Çok iyi.
Evet. Abi kamera nasıl?
Kamera ateş.
Kamera ateş.
Ateş. Yani gözümü kameraya bakmaktan alamıyorum. Sürekli kameraya bakacağım bu bölüm.
Evet. Ben de full beni izliyorum şu an.
Bölüm.
Ama bu monitörün rengi çok kötüymüş.
Evet, kamera. Evet, o güzel göstermiyor ama izleyenlerimizin ekranlarında jilet gibi bir görüntüyle yeni bölümümüzü açtık.
Aynen. Evet.
Evet Ata, hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Çok acayip bir yarıştı.
Evet yani
Şeyden bahsediyorum. Bir önceki yarıştan bahsediyorum. Onun bölümünü <laughs> koymadık ya.
evet değil mi? <laughs> Ya onu koyaydık iyiydi değil mi?
Evet. Değerli izleyen dostlarımız ya önceki bölümü biz çektik bu arada.
Evet.
Ee, ben ama on üç bin kilometre uzaktaydım. Ee, on üç bin civarı Japonya.
O kadar var mı ya? Hmm.
Ee, on üç bin kilometre uzaktaydım. Abim de kaydı alırken bazı teknik aksaklıklar yaşamış. Öyle söylüyor.
Evet.
Ee, o yüzden aslında ya, ya, yayınlayamadık bölümü. Ee, evet bir daha da
Olabilirdi. Yayınlayabilirdik ama yani şey son üç dört dakikasında Atan'ın sesi yoktu.
evet.
E biliyorsunuz Atan'ın sesi daha çok çıkıyor.
Hı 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 hı.
Yani senin sesin daha çok çıktığı için seni kesmek olmazdı.
Hı hı. Evet. Evet.
E, o yüzden e, podcast'te başladığımız sezondan beri ilk defa bir yarışı boş geçmiş olduk.
İlk defa ya. İlk defa kaçırdık gerçekten.
Olsun.
Canımız sağ olsun.
Ama canımız sağ olsun ama sen Japonya'dan büyük e, bir gelişmeyle döndün.
Canımız sağ olsun. Evet. İşimize, e, işimize yatırım yaptık.
İşimize yatırım yaptın.
<laughs> Aynen öyle. Evet.
Burada gördüğünüz mikrofon ve mikrofon tamam alalım.
Senin mikrofon da sarkıyormuş bu arada. Onu tam şeye alalım mı? Şuraya. Done deal olsun tam.
Ha, tamam. Şimdi oynayınca şey hışır hışır olmasın?
Yo bir şey olmaz ya.
Yapmıyor mu?
Sen al ya. Hışır hışır yapıyor da sıkıntı yok ya.
Öyle mi diyor? Tamam peki.
<laughs> Ama ya, aynen.
Okey.
Aynen öyle.
Tamam.
Tamam orada bir küçük bir patladı, sıkıntı yok. Ee, mikrofon çektik, kamera çektik. Siz daha fazla e, iyi videolar sunabilmek için size değerli dostlar.
Evet. Evet.
Video kalitemiz çok kötüydü.
Evet. Yani bunun şerefine o zaman bir abonelik, videoya beğeni alırız.
Acil, acil.
Uzun süredir izleyip de abone olmayı unutan sevgili dostlar, sizler de hemen abonelik tuşuna basabilirsiniz.
Size zahmet. Size zahmet. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet Ata, ikinci kere Japonya'ya gittin, geldin, iki yarış e, geçirdik.
Evet. Hı hı.
Son yarışımız da Bakü.
Hı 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 hı.
İstiyorsan onu konuşalım. E, art, e, diğerinin artık son kullanma tarihi geçti çünkü.
Tabii canım, evet. Aynen. Tabii diğerinin bir cacığı yok da ya Bakü, Bakü çok efsane geçti bu arada ya. Ben böyle bir sıralama turu hayatımda görmedim galiba.
Değil mi? Yani kaç tane kırmızı bayrak?
altı tane kırmızı bayrak.
Evet.
altı tane. Ee, ya da bu taneyle satılan bir şey olmadığı için bayrak altı adet de olabilir. Hani leblebi olsa altı tane leblebi derdik.
Evet. Tabii.
Ama e, altı adet kırmızı bayrak çıktı değerli izleyenler ve inanılmaz bir şeydi. E, bu kırmızı bayraklardan bazıları Leclerc için, bazıları Piastri için çıktı. Bu da inanılmaz bir şey bu arada. Yani nasıl böyle bir şey gerçekleşebildi ve hala aklım hayalim almıyor.
Evet. Hı hı.
Özellikle Piastri'den, Leclerc'den alıyor da.
Evet.
Bir tane Azeri adam şey yorumu yapmış.
Ulan bu şeyin oradaki otobüsün oradan yüz yirmi ile döndüğü virajı adam üç yıldır dönemiyor diye. <laughs> Gerçekten öyle yani. Ama bir dön daha şurayı ya. Bir, bir dönüver artık ya şurayı. Adam dönemedi ama ya.
Evet.
İnanılır gibi değil yani.
Yani şey var işte, iki yarıştır e, farklı farklı şeyler olmasına rağmen e, iki yarıştır kazanan bir Verstappen var.
Evet.
Yani Verstappen bu yarışta pole aldı. Altı kırmızı bayrak dinlemedi.
Hı hı.
Yarım saniye farkla pole aldı.
Yok abi. Yok, şeye gelmez. Şampiyon olamaz. Onu soracaksın biliyorum. Ee, şampiyonluk gelmez ya.
Verstappen mi?
Evet.
Ha ya zor ya Verstappen zaten.
Piastri öyle yani kırk iki yarışta bir kere yapar böyle bir şey. O da bu şeye denk geldi.
Evet.
Azerbaycani'ye denk geldi.
Hı hı.
Bir daha olmaz öyle bir iş yani.
Evet, altmış dokuz puan fark var aralarında.
Evet.
Yani neredeyse üç yarış.
Tarihin en büyük comeback'i nedir acaba?
Hmm. Ya onu bir şeyde
Vettel iki bin on mu? Ya da şey e, ha yok.
hmm.
E, Hamilton iki bin sekiz olabilir ya. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Ona evet, onu şey sordun.
Puansal.
Ani sordun.
Evet.
Ona hazırlanmamıştık.
Ya bilenler yorumlara patlatıversin o zaman ya.
Ya bir de McLaren bu hafta takımlarda şampiyonluğunu açıklayabilirdi ama yani e, altı puanla geçtikleri için bu hafta sonunu e, çok erken bir şekilde e, şampiyonluğu açıklama olasılığını da kaybetmiş oldular.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Aynen öyle.
Şimdi Ata e, yarışta yani Verstappen pole aldı. Hiç ondan sonra herhangi bir heyecan yaşatmadı.
Hı hı. Hı hı.
E, orada bir sürpriz vardı aslında cumartesi günü.
Carlos Sainz ve Liam Lawson sürprizleri mi? Evet.
Evet, yani ilk çizgiden başlayan bir Carlos Sainz gördük. Üçüncü sıraya alan bir Lawson gördük.
Hı hı. Hı hı.
E, ve Carlos Sainz de podyuma kadar götürdü aracı.
Evet. Yani e, demek ki Bakü'de de pole çoğu şeyin belirleyicisiymiş. Ben bunu anlıyorum.
Evet.
E, ki Bakü'de de yani geçişler falan filan olur diye biliyoruz geçmişte.
Evet, çok çok fazla geçiş görmedik bu yarış.
Evet. Yani e, geçiş yapmak çok, D R S trenleri çok fazla gördük.
Hı hı.
Ama yani Sainz şaka maka hatta neredeyse ikinciliği de alıyordu. Yani Russell'dan undercut yemese pitlerde e, ikinciliği de alıyordu.
Evet. Evet. Aynen.
Çocuk helal olsun. Yani inanılır gibi değil.
Evet.
E, böyle sanki bir Mon- Monaco'ya mı dönmüş ya?
Under, undercut değil de overcut yedi aslında.
Yani bir tane yemiş işte bir tanesini yani.
Ha, aynen.
Ben oversteer ile understeer'ı da karıştırıyorum.
E, e tabii şeyleri şeyleri farklıydı tabii. Biri medium, biri hard'la başladığı için orada Russell daha uzun süre tur atabildi.
Evet. Sen bugün niye Formula bir merch'ü giymedin ya?
Bilmem. E ben bugün hazırlıksız geldim. Bugün kayıt yapacağımızı ben düşünmemiştim.
Ha, evet yani şeyden, evet doğru.
O yüzden
Ben ya bu da ilk defa oldu bu arada.
normal, evet, no,
İkidir ilk defa olan şeyler yaşıyoruz.
normal iş kıyafetimle geldim ben bugün.
Evet.
O da iyi bence yani.
İyi yani, gayet iyi.
Hı, öyle çok çok resmi değil yani.
Sanki Williams Williams mühendisi gibisin.
Evet evet içinde o baskılar var falan gibi.
Hı hı. Aynen, Williams Racing yazıyor sanki.
Evet tabii McLaren konuşalım ya. McLaren Piastri e, yani cumartesini zaten iyi geçiremedi. dokuzuncu sırada yarışa başladı. Norris de yedinci sırada kaldı.
Evet.
E, ya hadi Piastri kalkamadı işte araçta muhtemelen bir sorun vardı.
Hı hı.
İşte e, kalkışta problem yaşadı. Sonra blokaj yaşadı.
Hı hı.
Norris kardeşimizin derdi neydi ya?
Abi iki bin yirmi iki McLaren ya. Ya da iki bin yirmi üç birinci yarı McLaren gibiydi. Bu McLaren. Yani bence direkt araba kötüydü. Bak mesela Piastri.
Hmm.
Piastri e, kuallerde araba kötü olduğu için kaza yapmadı.
Hı hı.
E, çünkü kuallerdeki performansları çok iyi gibi duruyordu.
Hı hı.
Ama nasıl bir ayar yaptılarsa praktislerde, yani ne, nasıl bir hata yaptılarsa arabayı tutamıyorlar abi.
Hı hı.
Bak mesela Piastri'nin yarış başladığındaki kazası inanılmaz bir blokaj.
Hı hı.
Yani öyle, o kadar uzaktan öyle blokaj yaşayamaz ya.
Evet yani
Fren, fren dengesi falan berbat yani hani.
ve öyle bir yani yük- aşırı yüksek bir hızda da değildi.
Evet. Çok garipti yani. Hani çok rahatlıkla ya böyle boşa peygamber vitesini alsa duracakmış gibi bir yerde ve duramadı.
Evet.
Ee, o yüzden ben direkt araç araç ayarlarıyla alakalı bir problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani tam Piastri'nin diyelim kötü bir hafta sonuydu ki hiç görmedik adamın kariyerinde bir kere bile kötü bir hafta sonu.
Hı hı. Evet. Bu sezon ilk defa D N F oldu.
kırk iki yarıştır ilk defa D N F oldu adam. Bu sezon da değil. kırk iki yarıştır D N F olmuyordu, evet.
Hmm, öyle mi? Ha, geçen geçen sezon da mı şöyle? Hmm,
Hatta bir o kadar yarıştır da puan alma serisi mi ne vardı? Yani iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinden beri adam her yarış D N F olmayıp puan alıyordu.
evet. Evet evet çok ciddi bir seriyi kaybetmiş oldu orada.
Şu an inanılır gibi değil yani.
Hı hı.
Ee, yani alelacele <laughs> diye diyesim geldi.
<laughs>
Neydi? İrfan Palut muydu? İ- İlhan Palut.
İ- İlhan Palut.
Evet, İlhan Palut Hoca'ya da buradan selamlar olsun. Ee, valla günün kazananı ne kadar e, Williams ve şeyse Red Bull şey alt takımı olan Visa Cash App Red Bull temassızsa günün bir, o kadar kaybedeni de McLaren ve Ferrari oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani Ferrari de dümenden kaybetti de McLaren ya adamlar şey ta, takımlar şampiyonasını kazanacaklardı ya bu yarış.
E tabii yani bunu kutlayabilir.
İkisi de böyle podyumda bitirse bitiyordu yarış yani.
Evet. yedi yarış kala yani belki de tarihin en erken şampiyonluklarından biri olacaktı.
Evet. Evet, muhtemelen. Çünkü şey şeyi düşünüyorum. iki bin yirmi üç e, Red Bull dominasyonunu düşünüyorum mesela. Orada e, Perez bir türlü şey yapamıyordu. Perez o kadar da puan alamıyordu sanki Red Bull dominasyonunda. O kadar erken şampiyon olmamışlardır diye diyorum yani.
Olmadılar sen yine Japonya falan mıydı ya?
Belki abi iki bin yirmi şey de olabilir. iki bin yirmi Mercedes de olabilir bak. iki bin yirmi o Daslı yıl.
Hmm, evet.
Neydi öyle ya? Daslı yılda yani Hamverbot Hamverbot izliyorduk full.
Hı hı.
İnanılmaz bir şeydi Daslı yıl ya. Hatırlıyor musunuz değerli izleyenler D A S'ı? Dual Axis Steering.
O ne ne matah bir şeydi ya.
Onu yani sezonun bir yerinde sanki şey mi yapmışlardı? Ertesi sezon mu için yasaklamışlardı?
Ertesi sezon daha ilk Barcelona'da e, o görüşe çıktı.
O Hmm.
Ertesi sezon için yasaklandı.
Hmm.
Tamamen mekanik, hiçbir şekilde elektrik olm elektriksel bir sistem yok. O yüzden banlanamıyor yani.
Evet.
Tamamen mekanik, tak çekiyorsun dümdüz.
Hmm. Evet evet hatırlıyorum.
Uç git. Kamber, kamber ayarı yapıyordu bilmeyen değerli dostlarımız için.
Evet yani yarışın hikayesinde de biraz e, hani Leclerc'le Hamilton'a da değinmek lazım.
Evet.
E, onlar da yani e, Q üçe kalan bir Leclerc vardı ama Q ikide elenen bir Hamilton gördük yine.
Adam gerçekten
on iki ve onuncu sıradan başladılar yarışa.
inanılmaz ya. Adam, dedikleri gerçekten doğru abi. Otobüsün altmışla döndüğü yere adam üç yıldır dönemiyor.
Evet yani e, bir de Ferrari aslında antrenmanlarda daha iyi gözüküyordu bu şeyde e, Bakü'de. Ama o yarış şey araçtan o tempoyu çıkaramadılar.
Evet. Yani kes.
Ya
Kesin Hamilton'dan ötürü bir şeydir ama bilemiyorum.
ya bir de bu
Hamilton ne kötü pilot ya. Bunu bayağıdır konuşmuyoruz fark ettiysen abi.
yani şey kayıt yapmadığımız için.
Kayıt almadığımız için evet, bayağıdır konuşmuyoruz.
<laughs> Evet.
Çok kötü pilot ya. Ne kötü bir pilot ya. İğrenç yani. Mesela şey gibi. Ee, bu en son Galatasaray'ın Frankfurt maçında Barış Alper'in kaçırdığı şey var ya.
Hmm, pozisyon.
Pozisyon var ya. Bak o pozisyonu hepimiz atardık.
Evet.
Dünyada atamayacak iki kişi var. Birincisi Barış Alper, ikincisi Lewis Hamilton yani. Bak o kadar kazma iki adam.
Evet.
Bu kadar mı kazma olunur ya? Gitti ne yaptı şeyden? Leclerc'den yer istedi. Leclerc'den de iki puan çaldı. Leclerc'den iki puan adam çaldı abi.
Evet. Ee, bu haftaki sonuçlarla Mercedes takımlar şampiyonasında Ferrari'yi de geçti.
Hak ediyorlar. Cayır cayır gidiyor araba.
Evet yani ikinci olan bir Russell, dördüncü olan Antonelli var.
Antonelli'nin sonucu çok iyi. Russell'ın sonucu da muhteşem.
Antonelli'nin şeyde e, Piastri'nin kazasından sonra restart oldu ve Russell'ı geçti ya.
Hı hı.
Yani e, o güzel bir geçişti.
Güzel geçişti. Antonelli o beklediğim vibe veremiyor ya abi. Çok bir, bir tık erkenmiş ya bu sene yani.
Evet.
Ve, ve bu, bu sene Williams senesiymiş.
O istikrarı pek yakalayamadı ya.
Bu sene Williams senesiymiş.
Evet.
Seneye e, yani Sainz yarışacakmış Russell'ın yanında.
Hı hı.
Seneye geçecekmiş işte bir pilot değişimi. Ya böyle olsaymış yani.
Ola- olabilirdi. Evet.
Böyle, böyle çok idealmiş. Çok erken. on sekiz çok erken Mercedes koltuğu için.
Ee, yani valla bu sene aslında iyi performans gösteren rookie'ler var. Şimdi Bortoleto zaman zaman.
Bortoleto çok iyi. Hadjar şahane yani.
Hadjar zaten.
Hadjar muhteşem bir performans gösteriyor ya.
Hadjar bak yani bu yarışı da onuncu bitirdi ama yani gayet şeyde e, altıncılık ile onunculuk arası herhangi bir sırayı alabilirdi yani yarış içerisinde o geçişleri almasa Ferrari'den vesaire gayet iyi bir e, hafta sonu geçiriyordu o da.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Zaten sekizinci başladı.
Bir diğer bu senenin bir diğer bu sene çok iyi olan rookie Tsunoda.
Evet.
Tsunoda altıncı bitirdi bu yarışı.
İnanılmaz bir performans. Yani
Ata yani bak Tsunoda
Liam Lawson'ın kariyer high yaptığı yarışta e, şey bu galiba Red Bull'daki kariyer high'ini yaptı Tsunoda. Önceden bir iki bin yirmi bir Abu Dhabi efsane finalde bir dördüncülüğü var Tsunoda'nın. Kimsenin <laughs> konuşmadığı. Ee, onun peşine galiba en yüksek pozisyonuydu bu.
ya şöyle çarpıcı bir bilgi vereyim sana. Yuki Tsunoda bu hafta aldığı sekiz puanla yirmi puana yükseldi. Bu yarışa başlarken puan alan pilotlar içerisinde en az puan alan pilottu.
Evet.
Colapinto ve Doohan'ın hiç puanı yoktu. Onun dışında bütün griddeki şu an on dokuz pilottan daha az pilot e, alan.
on dokuzuncuydu yani. Evet. Daha az puan alan pilot on dokuzuncuydu.
Evet, Colapinto da gridde doğru, Doohan değil şu an ama on dokuzuncu pilottu.
Evet. Hı hı hı.
Korkunç.
Evet.
Korkunç, gerçekten korkunç. Buradan şey iki bin yirmi altı Hadjar söylentileri bu hafta bir şey kazandı.
Yani onu da alsınlar.
Ee, hareket kazandı.
Alsınlar, o çocuğun da kariyeri bitsin. Hadjar'ın azıcık kafası varsa gitmez Red Bull'a. Belli abi.
Ama sanki yani şimdi Racing Bulls'la Red Bull arasındaki bu pilot geçişi kararları çok pilota bağlı olmuyor gibi.
Bu takıma gidilmez belli yani.
Yani yok abi ben Red Bull'a geçmeyeyim diyebilen bir pilot bilmiyorum. Şu anki tecrübe seviyesinde falan çok mümkün değil gibi geliyor bana.
Valla Piastri gibi, Piastri'nin Alpine'e hayır dediği gibi hayır diyebilen adam kazanır. Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Yani çok. Direkt abi Tsunoda mesela bak Tsunoda Racing Bulls'ta şahane performans sergiliyordu Red Bull'a geçmeden önce.
Hı hı.
Geçen sene ve bu sene ilk iki yarışı.
Evet.
Ne oldu abi, Red Bull'a bir geçiyor patates. Ya da ne olacak? Yarın bir gün Verstappen başka bir takıma gidecek. Ki artık belki seneye öbür sene gider yani.
Hı hı. Yani olabilir.
Belki Aston Martin falan hani seneye e, diyorduk ama yok tabii şey Horner gidince o söylentiler de sona erdi.
Hı hı.
Öyle olursa belki gidilir yani. Yoksa abi gidilecek takım değil ya.
Evet.
Pilot öğütme, ikinci pilot öğütme fabrikası gibi bir şey oldu yani Red Bull.
Hakikaten öyle. Evet, yani yarışın genelde mücadelesini de şeyde gördük. Tsunoda, Norris, Hamilton, Leclerc e, arasında gördük. Orada bir altıncılık savaşı oldu ama e, beşincilik savaşı oldu hatta. İşte pitlerle vesaire. Norris'in bir yavaş piti var. Ya McLaren en kötü hafta sonlarından birini geçirdi herhalde.
Evet.
Norris aslında e, yani Tsunoda'nın da önünde çıkabilirdi. E, ama bir yavaş pit, dört saniye civarı bir pitle e, orada da batırdılar.
McLaren Gayretullah'a dokundu abi.
Evet.
Evet.
Teşekkürler.
<laughs> Tamam bu yani man- yarışın manşeti budur ya.
<laughs> Evet.
Oraya dokundular.
Evet, o zaman haftanın sorusunu sorayım sana.
Sor gelsin abi. Tek de bileyim.
Ee, ama çok hızlı cevap vermen lazım. üç saniye sayacağım. Yani öyle bir soru bu.
Tamam. Tamam, dikkatle dinliyorum seni.
O yüzden çok düşünürsen bulursun zaten.
Tamam.
Ferrari, McLaren ve Williams'la podyuma çıkan Sainz dışındaki diğer pilot kimdir? bir, iki, üç.
<laughs> Sen saniye sayarken sadece saniyeye odaklandım. <laughs> Hiç düşüneceğin şey.
Tamam, üç saniye.
Ferrari, Williams ve McLaren.
Evet. Sainz dışında bunu başaran o en köklü üç takımı Formula birin.
Ha.
Kim ki ya?
Son iki, üç Alain Prost olacaktı.
Oha, <laughs> hiç bu bulamazdım ya.
Ama
Ben o tayfa hiç sevmiyorum abi.
ya
Bak Senna ve Prost. Ya var ya kusacağım artık ya. Kusacağım. Haftada bir Twitter'da Senna postu görüyorum ya. Bir, biri yok şey post ya biri paylaşmasından değil.
ya sen hı hı.
Yanlış söyledim.
Hı hı.
Biri, biri röportaj yapıyor. Senna konuşuluyor.
Evet.
Abi yeter. Yeter, ne Senna'ymış ya. Vallahi kusacağım. Görmek istemiyorum artık adamı ya. Kimse demesin ona artık bir şey en iyi pilot falan.
E tabi yani e, şeyde Formula bir pilot sayısı da hani şey kısıtlı olduğu için hani ve şey de e, efsane olabilecek pilot sayısı da biraz limitli. E, herkesin idollerinden e, biri olabiliyor.
Anlamadım abi.
Neyse.
Kusturacak ya. Evet, Prost cevap. Doğru cevap Prost.
Prost olacaktı.
Evet.
Evet, buradan da fantezi takımlarımıza e, geçelim.
Geçelim. Ben otuz puan mı almışım ya?
Fantezi, sen bu hafta otuz puan aldın çünkü Piastri e, yarış dışı kaldığı için eksi puan aldı.
otuz. Eksi beş yüz mü? Ha.
Çarpı ikinde onda.
Peki.
Sen otuz puanda kalmışsın. Ben, ben bu hafta ne yaptım?
otuz ne ya?
Hamilton aldım Piastri yerine. Ama yani yeterince şey yaptı mı? Olmadı. Çünkü niye?
Berbat bir karar ya.
McLaren, ya şöyle e, Pitbot Ligi'nde falan bayağı geride kaldığım için biraz deneme yapıyorum yani. Hani farklı taktikler denemek lazım. Açık olmak lazım bunlara. E, McLaren'de çok düşük puan aldığı için yüz dört puanda kaldık. Pitbot Ligi'nde e, bu hafta sürpriz bir liderimiz var. Sevgili Aslı aldığı yüz otuz iki puanla e, yani genel ortalamada e, o kadar yukarılara oynama şansı olmasa da bu hafta sürpriz bir liderlik aldı. Onu tebrik ediyoruz.
Sainz Mainz mi varmış ki takımında?
Ya bakmadım, sen onu editte koyarsın.
Hmm. Koyarım evet.
E, Ceren'in liderliği de devam ediyor. üç bin altı yüz doksan yedi puanla. Aradaki fark sadece iki. Orada Pitbot Ligi heyecan devam ediyor.
Umarım Ceren kazanır.
Evet, e, sevgili Ata, sezon e, yani Verstappen ben buradayım dedi. E, ama çok bir e, sezon içerisindeki şampiyonluk yarışına etki edeceğini düşünmüyoruz. Ama yani Norris çok büyük bir fırsat tepti. Belki bu yarış alacağı bak alacağı bir yirmi beş puanla çok daha farklı bir noktada çok daha azaltabilirdi. Bak bu, bu yarış kaç puan aldı? Hemen şöyle bir bakalım. Norris bu yarış altı puan aldı. on dokuz puan daha alsa e, aradaki fark e, kaç oluyor?
Hı hı. Hı hı.
on dokuz, on sekiz, altı puan oluyor.
Evet.
Hiçbir şey yani.
Hı hı.
E, ama yine tabii ortada da yani bu performanslara baktığımızda hala Piastri'nin bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz sanki şampiyonluk yarışı için.
Evet. Öyle tabii canım, evet.
Evet, e, videoyu videonun sonuna doğru gelmeden yine hatırlatmalarımızı yapalım. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Yorum istediğin e, bir konun var mı?
Vardı zaten bir yerde bir da, Dastan falan yorum istedim ya.
Ne? Ha, orada mı istedin?
Das'ı konu.
Ha, orada ben evet şeyleri e,
Evet, Das'tan yorum istedim. Das'ı hatırlayanlar yoruma bir salsınlar. Bir de Singapur hakkında tahminleri de rica edebiliriz yani.
evet Singapur Singapur deyince hep benim aklıma Verstappen'in Verstappen'in kazanamadığı iki bin yirmi üç yarışı geliyor.
Flavio Briatore. Ha, evet. Sainz'ın kazandı.
Sadece Re-, Red Bull'un boş geçtiği, Sainz'ın kazandığı.
Evet. Benim askerde olduğum.
Evet, hiç unutmayız.
O sezon yani Red Bull hariç tek kazanan pilotun olduğu yarışı izleyemediğim. Evet.
Evet.
Canımız sağ olsun.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Singapur yarışından sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.